Telefon turizmi hareketliliği yaşanıyor. Daha ucuz iPhone almak isteyen Türkler Gürcistan'a akın etti.
Türkiye'ye göre daha ucuz telefon almak için Gürcistan'a akın ettiler, saatlerce sıra beklediler.
Ben Osmaniye'den geliyorum. Telefon için geldim bizzat Batum'a.
Son günlerde Türkiye'den Gürcistan'a telefon turizmi hareketliliği yaşanıyor. Komşu ülke Gürcistan'da iPhone telefon fiyatları Türkiye'ye göre vergilerden kaynaklı hemen hemen yarı fiyata satılıyor.
24 bin liraya aldım. Türkiye'de bu telefonu alırsam yaklaşık 42 bin liraya almış oluyordum. Yani 20 bin lira kadar bir karım olmuş oldu.
Bu yüzden Türkiye'nin farklı şehirlerinden Gürcistan'ın Batum şehrine akın ediliyor. Türkler Sarp sınır kapısında aldıkları telefonların işlemleri için saatlerce sıra bekliyor.
Burada KDV'si çok, ÖTV'si çok Türkiye'de. Ama bu tarafta KDV yok. Yani burada 60 bin lira telefon, orada 30 bin liraya geliyor.